Merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir şey buldum. Marketten aldım. Adam benim tanıdığım. Arkadaşlar abone ol göstertim. Hemen abone ol göstertim. Bir de beğenmeyi unutma. Yapıştır beğenileri. Oldun mu? Hemen göstertiyorum. Bu. Şöyle. Bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada benim adım olsa. Merhaba öncelikle hepinize. Bu bir de hücre. Hücre. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenir, yorumlarınızı, like'ları verirseniz on bin abone gelirse size bunun nereden aldığımı, yumurtlayanları da var. Yumurtlayanlarını ve hücrelerden ve bundan size göstereceğim. Söz veriyorum arkadaşlar, göstertebilirim. Şu elimi havluyla sileyim çünkü ıslandı, telefona vurursam çok kötü olur. Şimdi bakalım. on saniye bekle dedi arkadaşlar adam bana. Bakalım on saniye sonra ne olacak? Kapağı da burada. Bakalım kapağını kapatıyorum gördüğünüz gibi. Şey kapattım arkadaşlar. Şimdi beklemeye alacağız. Arkadaşlar beklemeye aldığım için almayacağım beklemeye. Bana bakacak, benimle konuşabilirsiniz. Arkadaşlar çünkü beklemeye alırsam bazılarınız diyor abi sen orada bir şey değiştiriyorsun diyor. Ben bir şey değiştirmiyorum. Söz veriyorum, bir şey değiştirmiyorum. Yemin ederim. Arkadaşlar şimdi on saniye saydım ve kutunun kapağını açabiliriz. Şurada mandalı var. Bakın şuradan. Çekersek açılıyor. Ve süper bir şey. Arkadaşlar değiştirmiş. Arkadaşlar çok sevindim. Şu anda gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Öyle güzel bir şey ki arkadaşlar. Adam da zaten dedi şekilden şekile girer abisi bu dedi. Suyunu sıkarım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun adı neyse arkadaşlar yoruma yazın. Ne olur arkadaşlar lütfen. Evet şimdi bunu koyalım. Bakalım şekilden şekile bu da girecek. Kapağı kapatıyorum. Bakalım hangi şekile girecek. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bunların yumurtlayanlarını ben şimdi alıp şimdi video çekebilirim. Biliyorsunuz gece çekiyorum. Evet arkadaşlar gece çektiğim için zaten sizin için gece çekiyorum ki sabah bakın diye arkadaşlar. Şimdi babamın dükkanı var. Babamın dükkanından gidip bundan alabilirim yumurtlayanından. Kardeşimin de kanalı var arkadaşlar. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Adı Müzeyyen değil. Benim kanalımın adı Müzeyyen Tuncer. Müzeyyen kanalıma hoş geldiniz. Kardeşimin kanalının adı Gökhan Tuncer.
Biliyorsunuz benim eskiden bir kanalım vardı. Onu değiştirdim. Arkadaşlar bu arada içinden gene on saniye saydım. Bakalım değiştirmiş mi? Şu an mandalını çekiyorum. Arkadaşlar inanamıyorum. Hiç inanamıyorum. Bu olamaz. İnanamıyorum. Böyle bir şeyi dünyaya getirdilerse arkadaşlar yani neler gelir? Belki biz büyüyene kadar uçan araba bile icat ederler. Görüyorsunuz. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi son bir kez daha deneyeceğiz. Bunu da koyuyorum. Bakalım bu hangi şekilde dönüşecek. Kapak her zamanki gibi. Kapatıyorum. Kapattım. Gördüğünüz gibi. Bakalım ne olacak. Büyük an geliyor. Arkadaşlar şu anda büyük an beklemek için şimdi sizinle arkadaşlar yumurtlayanını da şimdi çekeceğim videoya. Şimdi on saniye sayalım. Bu sefer sizde sayacağım. Şimdi son video. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Let's go. Bakalım değiştirmiş mi? Arkadaşlar buradan belli oluyor. Değiştirmiş yüzde yüz arkadaşlar, o değilse. Arkadaşlar inanamıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir şey. Bunun da adını yazın arkadaşlar yoruma. Evet arkadaşlar. Şu değiştirdiğimin kırmızı var ya arkadaşlar. Kırmızıyla sarının ismini bana yazar mısınız arkadaşlar? Ne olur. Yorumlara yazın. Arkadaşlar böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar abone olursanız hücre ve bu. Ne olur arkadaşlar yumurtlayanını da gönderebilirim. Görüşmek üzere. Bay bay.